Sen bir taze haber gibi gelmiştin, unutmadım. Her gelişin bir taze haberdi, unutmadım. Aşktı alıp verilen, altın bir vakitte yaşadığımız, bir muştuyu algılamanın sürekli gerilimiydi sanki. Unutmadım. Can oynardı evlerde, yollarda, meydanlarda. Can alınıp can verilirdi. Hiç unutmadım. Sen uyurdun, uykun bir tepeden seyredilen uçsuz bir vadi, kıyısından seyredilen bir denizdi sanki. Unutmadım. Ah sevgili, hayat görünürdü kapından bir çırpınış yüreklerimizde. Sen evinden çıktığında güneşler doğardı içimizde. Unutmadım. Toprağa düşen tohum, onda gizlenen renk, şekil, koku, senin için biçimlenirdi, renklenirdi, kokardı senin için. Unutmadım. Ebedi masum çocuklar, zamanın solmayan çiçekleri. İstemişlerdi de ezan okumuştu Bilal bir sabah. Unutmadım. O dirildi, o dirildi diye birden çalkalanan sokaklar, ölüm ki sonsuza açılan bir kapıydı. Hiç unutmadım. Ey aşk, ey dirilik soluğu, ey evrenin hareket kaynağı, nasıl unuturum, nasıl unuturum? Hiç unutmadım.